Ah!
Yavaş. Yavaş.
Çok hoşuna gidiyor.
Aa, balığın çişini yapıyor. Balığın çişi gelmiş. Balığın çişi gelmiş, çişi. Bak bakalım işedi mi, ne yaptı ya?
Berkin.
Yavaş yavaş yavaş.
Berkin. Am. Şiş.
Allah kahretsin. Bu ne? Ay korktum, ay korktum, ay. Alo, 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 alo. Kim geldi? Kapı çalıyor.
Ah ah ah.
Kim geldi oğlum? Ulan. <laughs> Allah. Bora, hedefe ulaşamayınca çok titriyor böyle sinirli. Çok sinirli ha. Vallahi.
Şopudu.
Tavuk nerede tavuk? Tavuk.
Kıt kıt kıda.
Bak bakalım yumurta yapmış mı altına?
Popo.
Yavaş oraya çıkıyor, dikkat et. Otur, orada otur.
Berkin Berkin.
Aman, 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 aman. Otur, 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 düşersin.
Gıt gıt gıdak.
Gıt gıt gıdak, yumurtam sıcak. İnanmazsan gel de bak. Pep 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 yumurta yapıyor.
Gıdı gıda.
Ay, Allah bu ne? <laughs> Canım benim.
Bir saniye tavuğu buna bağlıyorum.
Ha? Korktum, korktum, korktum. Ulan dövme. Ulan dövme dedi. Kaldırma onu, kaldırma. İyi, otur.
Kaldırma.
Otur. Bana bak, bana.
Alo. Bora aşağı in.
Hı?
Güzel ol.
Video mu kamera mı?
Video.
Biz kaybolduk.
Nasıl kayboldun?
Ben anneanneme güvendim. Anneannem yolu biliyor diye.
Nasıl kayboldu?
Vallahi kaybolduk.
Anneannen mi kayboldu?
Evet. O sokak mıydı, bu sokak mıydı? Sonra annem yumurta deyince taksici de dövecekti biraz daha zaten bizi.
Ya nerede?
İndirdi aşağıda. Bir daha indik çarşının içine. Yumurta aldı. Orası mıydı, burası mıydı?
Taksici nasıl dövecekti sizi?
Adama oradan git diyoruz. Yok oradan mıydı, buradan mıydı?
Ya siz nereye gittiniz de kayboldunuz anlamadım ben.
Şimdi taksici bilmiyor.
Bizim oraya mı? Bizim evin oraya mı?
Yok buraya. Burayı bulamadı.
Ayda. Anneannem de bu bilmedi buradan gideceğini.
İşte hangi sokak olduğunu bilemedi anneannem. Mesele o.
Benim telefon evde miymiş?
Aldım. Hadi vereyim sana evdeydi.
Ha babam sağ olasın ya. Ulan ne kadar alışmışız bunların üstüne.
Aa.
Şupuru şupuru şupuru.
Sultan'a aşk olsun sana.
Niye?
Nasıl kayboluyorsunuz ya?
Aa!
Yavaş.
Kalkma.
Aa, yavaş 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 yavaş. Boynunu acıyor sakın.
Yok yok.
Öyle yaptırma.
Belki. Aa!
Oynuyor mu?
Oynuyor oynuyor.
Biliyorsun mu?
Oo.
Ya.
Öyle, yat yat sen otur.
Rahatsız olma sen yat.
Kameraya çekiyorsun galiba onu. Beraber bakalım yardım edelim.
Ha. Ya o çocuk yorulmasın ya.
Verdin mi telefonu?
Ha, yine mi o? Aman kurban olayım sen çok dikkat et.
Berkin.
Nerede kalmış? Şeyde koltuğun üzerine.
Aa!
Çocuk birilerine
Koltuğun üzerine değil mi? Çok sağ ol.
Kafa vurur,
Aa!
Kafanı vurma oraya.
kafa kafa.
Aa!
Evet çok dikkatli ol.
Bak oraya kafanızı vurmayın Bora. Onu al biraz daha.
Aman ha.
Ne yaptı? Ne oldu? Ben
Aman.
Hiçbir şey olmadı.
görmedim.
Biraz bu açık alanlarda,
Ayağa kaydı.
Tamam.
çevre taraftan uzak.
<laughs> Babası.
Çocuk düşe kalka diyor. Başka çaresi yok.
Anneciğim
Gel burada.
Orada daha, daha sakin.
Berkin, Berkin. Berkin.
Bu ne lan? Ulan kıracaksın. <laughs>
Berkin.
Bu ne?
Onu.
Berk.
Isırdı elimi.